Merhaba sevgili dostlar, artık zaman değişiyor ve evrenin derinliklerinden gelen çağrı artık son derece daha güçlü, daha sarsıcı. Neptün yıllardır içinde süzüldüğü mistik sulardan çıkıp artık Koç'un ateşli ve öncü enerjisine adım atarken tüm kolektif bilinç büyük bir dönüşüm içine girecek. Bu sadece bir geçiş değil tabii ki, aslında bir uyanış. Artık yalnızca etten ve kemikten ibaret olmadığımızı artık fark etme zamanı geldi ve 14 yıllık bu süreç başlıyor. Bildiğiniz dünyanın sınırlarını zorlayan işte bu etki ruhsal sezgilerimizi daha bir keskinleştirecek. İçimizde yanan böyle ilahi kıvılcımı daha da bir büyütecek. Mantığın aslında maddeye sıkışmış algıların ötesine geçmeyi, gerçeği yalnızca böyle gözlerimizle değil, ruhumuzla da artık görmeye başlayacağız. İçsel benliğimizin en derin köşelerine odaklanan bu enerji hayallerimizin peşinden gitme cesaretini ve spiritüel farkındalığımızı da tabii ki arttıracak. Özümüzü artık hatırlama vakti, zihnimizin sislerinden artındaki gerçeği açarken kalbimizi büyük bir dönüşüme hazırlıyor olacağız. Neptün'ün Koç burcundaki bu yeni döngüsü hayallerimizi gerçekleştirmek için ilham verdiği kadar bizi varoluş özüne doğru da çağırıyor olacak. Şimdi sınırlardan kurtulma ve bildiklerimizin çok ötesine geçme zamanı. Sevgili Oğlak Burcu, öncelikle sizin için Neptün'ün Koç burcundaki transiti 4. evinize etki edecek ki bu transit yaklaşık 14 yıl sürecek ve bu süreç boyunca bazı önemli kontrol noktaları olacak tabii ki. Özellikle Mars ve Neptün'ün yaklaşık 2 yılda bir kavuşum yapması bu yolculuğunuzda önemli dönüm noktalarınızı belirleyecek ve Neptün'ün 4. evden geçişi aile, ev hayatı ve içsel güvenlik konularında idealist bir bakış açısını ön plana çıkaracak. Birçok Oğlak Burcu için bu dönem huzurlu ve sakin bir yaşam alanı oluşturma arzusunun aslında güçlenmesi anlamına gelebilir. Evinizi bir sığınak olarak görmek, ev ortamında yaratıcı faaliyetlerde bulunmak ve kendinizi daha rahat ve güvende hissetme isteği bu dönemde çok ön plana çıkabilir. Bu süreç duygusal ihtiyaçlarınızı daha iyi anlamaya yönlendirebilir sizlere. İçsel güvenliğinizi sağlama, kendinizi duygusal olarak aslında destekleme ve hatta geçmişle ilgili bazı meseleleri çözüme kavuşturma gerekliliğini hissedebilirsiniz. Ancak Neptün'ün doğası gereği işte bu süreç bazen duygusal karmaşıklıkları ve belirsizlikleri de hayatınızda beraberinde getirebilir. Aileyle ilgili konular, geçmişle bağlantılı böyle hatıralar veya bilinçaltınızdaki eski kalıplar çözülmesi gereken konular olarak karşımıza çıkabilir. Dördüncü evin aynı zamanda böyle bilinçaltı ve aile döngüleriyle ilgili olduğu düşünüldüğünde işte bu dönem Geçmişten gelen bazı ailevi kalıpları artık dönüştürme sürecine girebileceğinizi gösteriyor. Öte yandan Neptün bu konulara farklı bir yaklaşım getirerek sizi ilham almaya, yaratıcılığınızı aslında kullanmaya ve duygularınızı sanatsal veya ruhsal yollarla ifade etmeye de teşvik edebilir. Satürn Koç burcuna geldiğinde Neptün'le birleşerek bu idealist vizyonlarınıza aslında bir yapı kazandırma gerekliliğini vurgulayacak. Oğlak burcu olarak Satürn zaten sizi yöneten bir gezegen olduğundan bu süreç kimliğiniz, dış görünüşünüz, sağlığınız, hedeflerinizle ilgili hayatınıza önemli dersler getirebilir. 2025-2026 yıllarında Satürn ve Neptün'ün kavuşumu hayallerinizi gerçeğe dönüştürme fırsatlarını da beraberinde getirebilir. Eğer taşınmak, ev almak ya da aileyle ilgili önemli değişiklikler yapmak istiyorsanız bu yıllarda daha gerçekçi planlar yapmanız gerekebilir tabii ki. Satürn, Neptün'ün sisli hayallerini daha somut ve uygulanabilir hale getirme konusunda yardımcı olacak zaten. Ancak Satürn 4. evdeyken duygusal olarak daha ağır hissetmenize neden olabilir ki özellikle ailevi sorumluluklar, ev içinde yükler ve geçmişle ilgili konular zaman zaman hayatınızda baskı oluşturabilir. Ancak tabii ki Neptün burada bir denge unsuru olarak devreye girerek bu süreçte kendinize biraz şefkat göstermeniz gerektiğini de hatırlatabilir. Şimdi yıl 2026 yılı Şubat ayında gerçekleşecek olan bir Neptün-Satürn kavuşumu var. Bu aile hayatınız, yine ev düzeniniz ve içsel güvenliğinizle ilgili yepyeni bir 35 yıllık döngünün başlangıcını aslında işaret ediyor. Bu süreçte bir yandan gelecek için böyle sağlam temeller atarken diğer yandan da hayal gücünüzü kaybetmeden esneklikle hareket edebilmek çok önem taşıyor olacak. Neptün'ün Koç burcundaki transiti boyunca yaklaşık her 2 yılda bir Mars ile kavuşum yapacak. Şimdi bu kavuşumlar sizin için önemli kontrol noktaları olacak zaten. Bu dönemler hedeflerinizi gözden geçirmenizi ve yeni yönler belirlemenizi sağlayacak. Özellikle 2026 yılı Nisan ayında Mars-Satürn kavuşum gerçekleştiğinde belirli hedefler doğrultusunda disiplinli hareket etmeniz gerekecek. Bu ev veya aile hayatınızla ilgili net kararlar alma zamanınız olabilir aslında. Koç enerjisi burada sizi cesaret ve liderlik getirecek hayatınıza. Belki de bir taşınma sürecine gireceksiniz. Aileyle ilgili önemli bir konuyu aslında çözüme kavuşturacak ya da böyle evle ilgili büyük bir değişiklik yapacaksınız. Ancak Mars'ın ve Neptün'ün kavuşumları bazen sizlere yönsüzlük hissi yaratabilir ki özellikle 2027 ve 2029 yıllarında Mars'ın geri hareketleri hedeflerinizi böyle yeniden değerlendirmeniz için önemli bir süreç olabilir sevgili oğlaklar. Böyle kendinizi kaybolmuş veya yönsüz hissedebilirsiniz. Ancak bu sadece farklı bir perspektiften bakmanızı gerektiren bir dönem olacak. 2029, 2031 ve sonrası kariyer, gelecek planları, sosyal hayatta bu sefer Neptün hissettirecek kendisini. Ve 9 yılında Mars Retrosu kariyer ve uzun vadeli planlarınızı yeniden gözden geçirmenizi gerektirebilir. Statünüz, mesleki hedefleriniz, toplum içindeki rolünüzle ilgili değişimler işte bu dönemde söz konusu olabilir. Belki de eski kariyer yollarını artık bırakıp daha anlamlı bir yola yönelme ihtiyacı hissedeceksiniz ve değişimler yaşayacaksınız. Yine gruplar içinde liderlik rolü üstlenmek isteyebilirsiniz. 2033'teki Mars Retrosu burcunuzda artık gerçekleştiğinde kişisel hedeflerinizi yeniden değerlendirme sürecine gireceksiniz. Oğlak burcu olarak zaten büyük planlar yapmayı seviyorsunuz. Ancak bu dönem gerçekten böyle ne istediğinizi daha derinlemesine sorgulamanız gereken bir süreç olabilir ve Neptün'ün Koç burcundaki artık son yılları 2035 ve 2037 yılları ki 2035 yılında Mars Retrosu iletişim, eğitim ve zihinsel konularına vurgu yapacak size. Özellikle yaratıcı ve spiritüel konularla ilgileniyorsanız bu süreç yeni bilgiler edinmek ve eski düşünce kalıplarınızı bırakmak için de çok uygun olacak ve 2037 yılına geldiğinizde artık Mars Retrosu 6. evinizde bu sefer gerçekleşecek. Bu da günlük yaşam düzeniniz, sağlık alışkanlıklarınız ve iş hayatınız üzerinde bir değerlendirme sürecini sizler için başlatacak. Çalışma sisteminizde belki de değişiklik yapmanız gerekebilir ya da iş yaşam dengenizi yeniden gözden geçirme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ancak bu sürecin en önemli getirisi artık aile ve ev hayatınız konusunda net bir vizyona sahip olmanız olacak tabii ki. Neptün'ün 4. evinizden çıkışına yaklaştıkça geçmişte böyle hesaplaşmalarınızı tamamlayıp içsel huzurunuzu böyle daha sağlam bir temelde oturtmuş olacaksınız. Sonuç olarak aslında Oğlak için Neptün'ün Koç geçişi bir yenilenme süreci olacak ve bu uzun süreç boyunca Oğlak Burcu olarak büyük dönüşümler yaşayacaksınız ki özellikle aile, ev ve içsel güvenlik konularında derinlemesine değişimler gerçekleşecek diyebilirim. Hayallerinizin daha bir gerçeğe dönüştürme yolunda aslında ilerlerken disiplin ve esneklik arasında bir denge kurmak en büyük sınavınız olacak sizler için.
Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.